Selamlar dostlar. Bu videoda sizlere kızdırma bujilerinin en kolay şekilde nasıl kontrol edebileceğinizi göstereceğim. Ev ortamında hızlı bir şekilde bujilerinizi kontrol edebileceksiniz. Öncelikle size on iki voltluk bir güç kaynağı ve bir tane şöyle bir kablo lazım. Bu şekilde bujiyi eksi veya artı kutbuna oturtuyoruz. Diğer kısmını da diğer kutba oturtuyoruz. Duman çıkmaya başladı, ısınmaya başladı. Bu birazcık hasarlı bir buji. Isınması gayet geç oluyor. Hasarlı ama iş görebilir bir buji. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Bizi yakmasın. Şimdi tekrar yakından göstereceğim. Bujide iki kısım var arkadaşlar. Bir, şurada bir silikon var. Silikondan yukarısı ve şu uç kısım. Kabloyu silikondan yukarı olan kısma koyuyorsunuz. Bu şekilde, yani şöyle değdirdikten sonra aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Sivri olan kutbu herhangi bir uca değdiriyoruz. Eksiye ya da artıya. Kablolu kısmı da yine eksi ya da artıya fark etmez değdiriyorsunuz. Ve buji kızmaya başlıyor. Bu şekilde bujilerinizi test edebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.